Değerli basın mensubu arkadaşlar, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün Van Hakkari Tabip Odası'nın ev sahipliğinde bölge tabip odalarının toplantısını gerçekleştiriyoruz. Doğu ve Güneydoğu'da birçok tabip odamız bugün burada bizlere bu toplantıya katılım gösterdiler. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Ülkenin yoğun olan gündemi içerisinde özellikle son 2 yıldır ağırlığını hissettiğimiz pandemi süreciyle ilgili genel değerlendirmeleri yapma fırsatımız oldu. Yine aynı şekilde ülkenin diğer sağlık gündemleri, sağlık çalışanlarının sorunlarıyla ilgili değerlendirmelerimiz gün boyu yapılacak. Konuyla alakalı bir basın açıklamamız var. Müsaadenizle ben basın metnimize geçiyorum. Sağlıksızlığa yol açan etmenler ortadan kaldırılmalı, pandemiye karşı samimi bir mücadele yürütülmelidir. Bölgemizde etkisini daha yakıcı bir biçimde yaşamaya devam ettiğimiz 18 aylık salgın dönemini geride bıraktık. Tüm bu pandemi sürecini merkezi otoritenin tek belirleyici olduğu yerel yönetimler, emek meslek örgütleri ve demokratik kitle örgütlerinin toplum katılımından uzak bir biçimde yaşadık. İktidarın ayrımcı ve var olan eşitsizlikleri derinleştiren politikaları nedeniyle bölge illerinde pandemiyi daha katmerli bir biçimde yaşadık. Daha fazla bedel ödedik. Sosyal devlet yükümlülüğünü yerine getirmekten kaçınan, tercihini sermaye lehine kaynak aktarmaktan yana kullanan siyasal iktidar, halkın sağlığı için pandemiyle bütünlüklü bir stratejiyle mücadele etmedi. Bu durumun bir sonucu olarak bütün pandemi kısıtlamalarının ortadan kaldırıldığı günden bugüne adeta kanıksanmış, kanıksattırılmış bir biçimde önlenebilir ve aşısı bulunan bir hastalıktan her gün en az 200 ile 300 arasında değişen sayılarda insanımızı kaybediyoruz. Etkin olmayan salgın kontrolü nedeniyle önlenemeyen ölümler daha önce de defalarca dile getirdiğimiz gibi yaşam hakkı ihlalidir, sosyal cinayettir. Pandemiyle mücadelenin en önemli aracı aşı olduğu bilinmesine rağmen siyasal iktidar aşı kararsızlığını gidermek için şeffaf veriye ve bilgiye dayalı etkili bir iletişim kampanyası düzenlememiş, hatta aşı karşıtı propagandalara izin vermiştir. Salgın döneminde bilgi kirliliğinin yaratmış olduğu tereddüdü gidermek, özellikle aşı konusu başta olmak üzere tanı, tedavi sürecine dair halkın zihninde oluşan soru işaretlerini giderebilmek çok değerlidir. Kamu otoritesinin halk sağlığı perspektifi ile ana dilinde sağlıklı iletişim yöntemleri kullanarak üstlenmesi gereken rol yetersiz, çekinik kalmıştır.
Bunun politik bir tercih olarak benimsendiği açıktır. Bir kez daha yetkilileri ve sorumluları bu tutumdan vazgeçmeye, aşı ile ilgili gerekli çalışmaları ve iletişim kampanyaları yapmaya, tüm yurttaşları da daha fazla zarar görmememiz ve özlem duyduğumuz günler için kendileri, sevdikleri ve tüm toplum için bir an önce aşı olmaya davet ediyoruz. Covid-19 salgını gelir dağılımındaki eşitsizlikleri arttırmış, işsizlik ve yoksulluğu derinleştirmiştir. Hekimler ve sağlık emekçileri de bu yoksullaşmadan etkilenmiştir. Sağlıkta dönüşümle her geçen yıl giderek artan oranda geriletilip erozyona uğratılmış ekonomik ve özlük haklarımızdaki kayıplar, sağlık emekçilerinin omuzlarına yüklenen Covid-19 pandemisi ile mücadele sürecinde de devam etmiştir. Tükenişin eşliğinde özveriyle çalışan sağlık çalışanlarının özlük haklarında değil iyileştirme, budamalar söz konusudur. Bu koşullarda Covid-19 başta sağlık çalışanları olmak üzere bir dizi alan ve çalışma koşulları bakımından halen meslek hastalığı olarak tanımlanmamıştır. Pandemi döneminde hekim gereksinimi artarken yeni mezun pratisyen ve uzman hekimlerin hukuka aykırı biçimde güvenlik soruşturulmasına tabi tutulması ve hekimlerin göreve başlatılmaması kabul edilemez. Hangi kriterlere göre yapıldığı dahi belli olmayan güvenlik soruşturmaları sağlık emekçisi gereksinimini karşılanmasını engellemekte, eğitimini başarıyla tamamlanmış sağlıkçıların sağlık hizmeti sunumundan ülke olarak yoksun kalmamıza yol açmaktadır. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası başlayan kalıcı OHAL uygulamaları ile haksız, hukuksuz bir biçimde hiçbir kriteri olmayan güvenlik soruşturmaları derhal son bulmalı, KHK ile ihraç edilen tüm sağlık çalışanları görevlerine iade edilmelidir. Öte yandan aralarında meslektaşlarımızın da olduğu bazı sağlık çalışanları kurumlar bünyesinde oluşturulan komisyonlar aracılığıyla kamu görevinden çıkarılmaya başlanmıştır. Meslektaşlarımız haklarında hiçbir yargı süreci veya idari bir soruşturma olmadan, asgari hukuk normlarına dahi uyulmadan, soyut bir suçlama ile veya isnat edilen suçlar hakkında haberdar olmadan ihraç edilmişlerdir. Bir taraftan yargı reformu ve ileri demokrasi söylemi, diğer taraftan OHAL rejiminin devamı niteliğindeki bu hukuksuz uygulamalar iktidarın yönetme anlayışını ve tek adam rejiminin baskıcı yüzünü açığa çıkarmıştır. Bölgemizde nüfusunun büyük çoğunluğu başta Kürt olmak üzere farklı etnik yapılardan oluştuğu göz önüne alınarak sağlığa erişimi kolaylaştırmak için ana dilinde sağlık hizmeti sunmak kritik önemdedir. Bu nedenle ana dilde sağlık hizmeti sunmanın altyapısı bir an önce hazırlanmalı, insanlara kendi dilinde derdini anlatabilme olanağı verilmelidir.
Ülkemizde sağlıksızlığa da yol açan şiddet dili ve siyasal atmosfer sağlık alanında da kaotik bir şiddet ortamına dönüştürülmüştür. Her alanda yaşanan şiddetin son bulmasını, bölgemizde sağlık alanı da dahil yaşanan hemen hemen her sorunun ana nedenlerinden biri olan Kürt sorununun barışçıl, demokratik yollardan çözümünün en akılcı yol olacağını bir kez daha hatırlatıyoruz. Bölgemizde pandeminin katmerleştirdiği sağlık alanında birçok sorun yaşanmaktadır. Sağlık gereksinimleri karşılanamamakta, sağlığa erişimde yaşanan zorluklar başta olmak üzere Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları olarak uzun süredir dile getirdiğimiz sağlıksızlığa yol açan sorunlar görmezden gelinmektedir. Siyasal iktidarı bir kez daha sağlıksızlığa yol açan etmenleri ortadan kaldırmaya yönelik gerekli adımları atmaya, pandemi ile samimi bir biçimde mücadele etmeye çağırıyoruz. Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları olarak ülkemizde 175 bin hekimin taleplerini Sağlık Bakanı ile görüşmek istiyoruz. 1 Ekim'de Türk Tabipler Birliği'nin Sağlık Bakanlığı'ndan istediği görüşme talebi tüm hekimlerin talebidir. Sağlık Bakanı bu görüşmeden kaçınmamalıdır. Taleplerimizin karşılık bulmaması halinde ülkemizin dört bir yanındaki hekimlerle birlikte mücadelemizi büyütecek ve sonuç alıncaya kadar devam edeceğimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Ağrı Tabip Odası, Batman Tabip Odası, Bitlis Tabip Odası, Diyarbakır Tabip Odası, Mardin Tabip Odası, Muş Tabip Odası, Siirt Tabip Odası, Şanlıurfa Tabip Odası, Şırnak Tabip Odası, Van Hakkari Tabip Odası, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi. Basın açıklamamız burada son buldu arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Açısından konuşacak olursak tabii Türkiye'nin birçok yerinde istifalar yaşandı ama Van'da İl Sağlık Müdürü'nün de bizzat ifade ettiği gibi 43 istifa yaşandı. 1 Temmuz'a kadar biliyorsunuz istifa yasağı vardı. 1 Temmuz'dan sonraki süreçte birçok meslektaşımız yaşanan bu sorunlardan ve çözüm bulunmayan bu sorunlardan dolayı istifa etmek zorunda kaldı. Ve halen de tabip odası olarak istifaların devam ettiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde üniversiteden, 100. Yıl Üniversitesi'nden birçok istifalar yaşanıyor. Diğer illerde de tabii ki bu istifalar yaşanıyor ama bunun istifaların ötesinde bir de ihraç edilen meslektaşlarımız var. Bu kadar sağlık çalışanı ihtiyacının olduğu bir dönemde bunu da dönem dönem basınla paylaştık.
Müsaade olursa ben de çok kısa bir şey söyleyeyim. Ben Türk Tabipler Birliği Merkez Konsey Üyesi Doktor Halis Yerlikaya. Şimdi Türkiye genelinde son 10 ayda bizim elimizdeki verilere göre 8.000'e yakın hekim kamudan istifa edip özel sağlık kuruluşlarında çalışmak durumunda kalmıştır. Bunun temel nedeni de aslında pandeminin hastanelerde karşılanma stratejisi. Yani toplumsal düzeyde bulaşıcılığın engellenmemesi nedeniyle bütün pandeminin yükü hastanelerde karşılandı ve hastanelerdeki sağlık çalışanları, sadece hekimler değil, bütün sağlık çalışanları aslında bir tükenişi yaşıyor. Hem ekonomik özlük haklarla ilgili yaşanan sıkıntılar, çalışma koşullarımızın zorluğu, pandeminin aslında bütünlüklü bir strateji biçiminde siyasal iktidarın hani bir tercihi olarak biz artık bunu söylüyoruz. Gerçekten hani bu pandemi aslında bu biçimde yaşanmayabilirdi, çok daha iyi yönetilebilirdi. Toplum katılımı sağlanmış olsaydı, tabip odalarının, meslek örgütlerinin, uzmanlık derneklerinin, sendikaların önerileri eğer yaşama geçirilmiş olsaydı, eğer gerçekten bilimsel verilere uygun halk sağlığı önemsenen bir perspektiften bu pandemide karşı bir mücadele yürütülmüş olsaydı, bu kadar yük sağlıkçılar çekmek durumunda kalmazdı, sağlıkçılar bu kadar bedel ödemek durumunda kalmazdı, bu kadar fazla sağlıkçı tükenişi yaşamazdı ve kaçışı aslında kamudan özele geçiş bu kadar olmazdı. 8.000 çok büyük bir rakam. Son 10 ay içindeki rakam bu. Çok sayıda meslektaşımız da aslında sadece hani Türkiye için değil, yurt dışına da gitmek durumunda kalıyor ve bizim en azından TTB'den yurt dışında çalışabilmeleri için biliyorsunuz iyi hal belgesi alınıyor. Son 5-6 yıl içindeki yani ortalama her yıl 1000'den fazla meslektaşımız yurt dışına gidip orada çalışmak durumunda kalıyor. Gerek hani bu çalışma ortamlarının zorluğu, gerek bu baskıcı ortamlar, KHK'lar, güvenlik soruşturmaları, halen işte basın açıklamanızda da ifade ettiğimiz işte illerdeki ya da merkezi düzeydeki oluşturulan komisyonlar marifetiyle ihraç tehditleri, bütün bunlar aslında hani sağlık ortamını kaotik bir hale dönüştürmüş ve gerçekten yurttaşların da sağlığa erişimini zorlaştırmış durumda. Bizim çağrımız da bu aslında. Hani bunun tersine dönmesi gerekiyor. Yani biz her gün aslında bu hem pandeminin katmerleştirdiği bölgede daha fazla hissettiğimiz bir yıkıcı bir süreci yaşıyoruz ve bunun bedelini halk olarak ödüyoruz. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Yani bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Pandemiyle de daha samimi bir mücadele yürütülmesi gerekiyor. Bu noktada da bizim sesimize kulak verilmesi, toplum katılımının da önemsenmesi gerekiyor.
İşleyemez hale gelen hastaneler var mı bölgede? Sizin tespit ettiğiniz var mı? Yani bu istifalardan sonra. Özellikle analar çocuk hastanelerinde özellikle çok büyük sıkıntıların olduğu yönünde şeyler var, duyumlar var, haberler var.
Şimdi birincisi şu, yani zaten sadece pandemi meselesi değil. Yani bölge açısından şunu söyleyelim. Pandemi öncesinde zaten durum çok iç açıcı değildi. Yani bütün sağlık göstergeleri açısından bölge illeri daha kötü bir durumdaydı. Yani sağlık alanında zaten hani bir eşitsizlik, bir ayrımcılık söz konusuydu diyebiliriz. Pandemi bu durumu daha da derinleştirdi, daha da kötü bir hale getirdi. Sadece Covid-19 açısından değil, Covid-19 dışı hastalıklar açısından da kronik hastalığı bulunan kalp yetmezliği, şeker hastalığı, kanser hastaları, bütün bunların yani bütün sağlıkçıların, hekimlerin Covid-19'a yoğunlaşması nedeniyle aslında sağlığa ulaşımla ilgili ciddi sıkıntılar yaşandı. Şu anda da hastanelerde randevu almakla ilgili çok ciddi sorunlar var. Sağlık Bakanlığı randevuları 5 dakikaya 1'e indirdi biliyorsunuz hastanelerde. Buna rağmen hani çok ciddi bir talep var. 5 dakikada muayene olmayacağını biz biliyoruz. Bir hastanın muayene edilmesi, anamnez dediğimiz hikayesinin alınması en az hani bir 20 dakikalık bir süreci içermesi gerekiyor. Sağlıklı bir muayenenin yapılması ve bir teşhisin, tedavinin sunulabilmesi için. Yani bölge açısından aslında zaten var olan sıkıntılar pandemiyle birlikte daha da sıkıntılı bir hal aldı. Şu anda da yurttaşlar aslında sağlığa erişemiyorlar. Yani hastane hastane gezmek durumunda kalıyorlar. Birçok kişi özel hastanelere başvurmak durumunda kalıyor. Özel hastanelerin hani cepten payı çok artırılmış durumda. Yani sağlığa erişebilmek için bedel ödemek, cepten para harcamak durumunda kalıyorlar. Yani şu andaki hastanelerde zaten hani var olan sıkıntılar daha da derinleşmiş durumda. Bu sağlıkçıların hastaneden ayrılması da bu süreci daha da kötüleştiren bir durum olacak. Üstelik bir de bunlarla birlikte hani güvenlik soruşturmaları nedeniyle yeni meslektaşlarımız atamaları yapılmıyor. Ve daha önce işte komisyonlar aracılığıyla da birçok meslektaşımız da ihraç edilmek zorunda kalıyor. Aslında bir alarm verici bir durumla karşı karşıyayız şu an, onu söyleyebiliriz. Bugün de hani biz Bölge Tabip Odaları ve TTB Merkez Konseyi olarak hani bu süreçte hep birlikte bunu hani bölge olarak tartışacağız. Önümüzdeki dönemde de hani Sağlık Bakanlığı'ndan bir talebimiz var. Yani biz hem sadece hekimlerin ya da sağlıkçıların değil, halkın sağlığa erişimiyle ilgili yaşadığı sıkıntılarla ilgili Sağlık Bakanlığı'yla görüşmek istiyoruz. Ama Sağlık Bakanlığı'yla sağlığı konuşamıyoruz ne yazık ki. Eğer bu görüşme gerçekleşmezse de birçok eylem ve etkinliğimiz olacak. Sesimizi duyurmaya çalışacağız kamuoyuna.